Erken gebelik döneminde gebelik kesesi var ancak embriyo gözükmüyor ifadesi, yani kese görülmesine rağmen bebeğim görünmüyor sorusu bize çok fazla geliyor. Klinik pratikte sık karşılaştığımız bir durum. Bu bulgu gebeliğin fizyolojik gelişim evrelerinden kaynaklanabileceği gibi patolojik bir sürecin işareti de olabilir. Gebeliğin bu aşamalarını doğru değerlendirmek çok önemli. Sağlıklı bir yönetim süreci için kritik öneme haiz. Gebelik kesesi erken gebelikte ultrasonla tespit edilen ilk yapı. Yani özellikle gebelik kesesini biz ultrasonografide gördüğümüz zaman, ki genellikle vajinal ultrasonografide 4,5-5. Gebelik haftalarında biz gebelik kesesini rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz eğer süreç sağlıklı gidiyorsa. Dolayısıyla gebelik kesesinin görülmesi aslında bu gebeliğin sağlıklı bir iç gebelik olduğunun bize göstergesi oluyor. Ancak embriyo, yani keseyi gördük ama bebeğin gözlemlenmesi 5,5-6. Gebelik haftalarını bulabiliyor. Bu haftalarda hatta bebeğin kalp atışlarını da duyabiliyoruz. Az önce gösterdiğim vajinal ultrasonografi ile. Gelişimin sağlıklı bir şekilde devam edeceğini gösteren diğer bir bulgu ise yolk kesesidir. Yolk sac diye okuyabilirsiniz, görebilirsiniz. Literatüre göre yolk kesesi, gebelik kesesi 8-10 mm çapa ulaştığında görülür. Yani bu gebelik kesesidir. İçinde bir ufak kese daha görülür. Buna yolk kesesi diyoruz. Embriyo gelişiminin fizyolojik bir göstergesidir. Eğer bu yolk kesesini görmüyorsak veya keseyi görmüyorsak veya keseyi gördük bebeği görmüyorsak bunların hepsinde temkinli olmak gerekiyor. Ancak hemen moral bozmak yok. Çünkü bütün bu süreçler zaman alıyor. Görülmesi, oturması, bizim ultrasonografide tespit etmemiz zaman alıyor. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Ancak keseyi gördük, bebeği görmüyorsak anembriyonik gebelik dediğimiz, halk arasında boş gebelik olarak bilinen intrauterin gebelik kesesinin oluşmasına rağmen embriyonun gelişmediği bir patolojiden şüphelenebiliriz. Yani boş gebelik dediğimiz şey aslında uluslararası derneklerin önerisine göre gebelik kesesini gördük, 25 mm çapa ulaştı ortalama gebelik kesesi ve bebeği hala görmüyoruz. Yani embriyoyu görmüyorsak buna boş gebelik deriz. Bu tanı genellikle seri yapılan ultrason takipleriyle, seri yapılan BTCG takipleriyle rahatlıkla konulabiliyor. Ne yazık ki boş gebelik patolojik bir gebelik durumunu işaret ediyor ve bu gebeliğin sonlandırılması gerekiyor. BTCG düzeylerinin beklenen oranda artmaması bu tanıyı destekleyebilir. Erken gebelikte gebelik kesesinin görülmesi, embriyonun tespit edilmemesi durumunda lütfen hemen moral bozmayalım. Yakın takiple takip edilip doğru tanıyı acele etmeden koymamız gerekiyor. Rutin gebelik kontrollerinin düzenli bir şekilde yapılması sağlıklı bir gebelik sürecinin yönetimi için önem taşır. Bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşması için lütfen videoyu paylaşmayı ihmal etmeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.